Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere hem yapımı oldukça basit, hem eğlenceli hem de çok tatlı görüntüye sahip olan minik Ramazan pidesi tarifim var. Tek seferde dört tane pideyi aynı anda pişirebiliyoruz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına ilk olarak iki su bardağı ılık suyumu alıyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sonrasında içerisine bir paket instant maya ekliyorum. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı toz şekeri de ekledikten sonra spatula ile karıştırıyorum. İçerisindeki şekeri böylelikle eritiyorum. Daha sonra unu ve tuzu ekleyerek ele yapışan yumuşaklıkta güzel bir hamur hazırlıyorum. Hamurun güzel bir şekilde kabarması için kullandığınız suyun ve sütün ılık olmasına lütfen özen gösterin. Böylelikle mayanız güzel bir şekilde aktifleşecektir. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra şimdi kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Undan bir miktar ekledikten sonra iki tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bütün malzemeler ve lezzetler birbirine geçene kadar spatula ile karıştırıyorum. Hamur toparlandıktan sonra tezgaha alarak güzelce yoğuracağım. Bu tarifimde toplamda altı su bardağı un kullandım. Lütfen sizler ununuzu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Ele yapışan yumuşaklıkta güzel bir hamur hazırlayacağız. Hamuru yeteri kadar toparladıktan sonra tezgaha un serpiyorum ve hazırladığım hamuru tezgaha alıyorum. Tabii ki bu tezgaha serptiğim ve sonradan üzerine eklediğim unla birlikte toplamda altı su bardağı un kullandım. Lütfen daha fazla kullanmayın. Aksi halde hamurunuz sert olur. Spatulayı da temizleyerek içerisinden çıkartıyorum. Hamuru tezgaha aldıktan sonra en az üç dakika boyunca güzelce yoğuruyorum. Böylelikle daha kaliteli ve özlü bir hamur elde ediyorum. Hazırladığınız hamur mayalı ya da mayasız olsun hiç fark etmez. Ne kadar güzel yoğurursanız sonuç o kadar güzel olur. Lütfen bunu unutmayın. Bu aşamadan sonra un eklemeyi artık bırakıyoruz ve hamur kesme kartıyla yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı oldukça güzel ve ele yapışan yumuşaklıkta. Özellikle bu tür ele yapışan hamurları hamur kesme kartıyla yoğurmanızı tavsiye ederim. Sizler için çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Yoğruldukça hamurun kıvamı çok daha güzel bir hale geliyor. Ne kadar yumuşak ve esnek bir hamur olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğimiz kıvam tam olarak budur. Lütfen sizler de tarifi yaparken vermiş olduğum malzemelere ve vermiş olduğum püf noktalarına dikkat ederek hazırlayın.
Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Ele yapışan yumuşaklıkta güzel bir hamur hazırladım. Daha sonra yoğurma kabının içerisine alarak üzerini kapatıyorum ve bir saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırıyorum. Hamurumuzu bir saat boyunca mayalandırdık ve çok güzel bir şekilde kabardı. Hamur kesme kartıyla hamurun havasını alarak daha sonra tezgaha un serpip tezgaha alıyoruz. Hamurun havasını almayı ihmal etmeyin ki yerken mayanın tadını hissetmeyin. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurumuzu tezgaha alıyoruz. Daha sonra hızlı bir şekilde kenarlardan içeri doğru katlayarak yuvarlak forma getiriyoruz. Daha sonra hamurun üzerine un serperek ters çeviriyoruz. Kenarlardan alta doğru kıvırarak hamurumuzu pürüzsüz hale getiriyoruz. Sonrasında hamur kesme kartıyla hamurumuzu ikiye kesiyoruz. Bu kestiğimiz hamurlardan dörder tane daha beze elde ederek toplamda sekiz tane beze elde ediyoruz. Vermiş olduğum ölçülerle toplamda sekiz tane pide yapıyoruz. Bezeleri daha eşit alabilmek için hamuru silindir haline getirdim. Daha sonra kesiyorum. Sonrasında kestiğimiz hamurları yuvarlıyoruz ve beze haline getiriyoruz. Diğer kalan bezelerimizi de aynı şekilde hazırladıktan sonra tepsimize bolca un serpiyoruz. Ve yuvarladığımız bezeleri un serptiğimiz tepsimize alıyoruz. sekiz tane bezeyi hazırladığım tepsiye aldım. Şimdi üzerine de biraz un serpiyorum. Daha sonra tepsimi temiz bir poşetin içerisine koyuyorum ve on beş dakika boyunca dinlendiriyorum. Bu süre zarfında tepsiyi poşete koymayı ihmal etmeyin ki bezeleriniz kurumasın. Bezeler dinlenirken biz de üzerine süreceğimiz yumurtalı harcımızı hazırlıyoruz. iki adet yumurta sarısının içerisine üç yemek kaşığı yoğurdu koyuyorum ve çırpıcı ile çırpıyorum. Tamamen pürüzsüz bir kıvama gelmesini sağlıyorum. Bu hazırladığımız yumurtalı yoğurt karışımımızı pidelerimizin üzerine süreceğiz ve şekil vereceğiz.
Diğer yandan bezelerimiz on beş dakika boyunca dinlendi ve çok güzel bir şekilde kabardılar. Tezgaha biraz un serperek bir tane bezeyi tezgaha alıyoruz. Diğer kalan bezelerin üzerini yine poşette kapatıyoruz ki kurumasın. Daha sonra hamurumuzu parmak uçlarımızla bastırarak yaklaşık bir tatlı tabağı büyüklüğüne gelene kadar açıyoruz. Zaten hamurumuzun kıvamı o kadar yumuşak ve güzel ki kolaylıkla açılacak ve sizleri yormayacak. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra altındaki fazla unundan arındırıyoruz. Fırın kağıdı sermiş olduğumuz tepsimize yerleştiriyoruz. dört tane bezeyi hazırladım ve tepsiye koydum. Şimdi üzerine bir bez kapatıyorum ve on beş dakika boyunca dinlendiriyorum. İkinci tepsiyi de aynı şekilde hazırladım. Tepsiye koydum. Onun da üzerine bez kapatarak on beş dakika boyunca dinlendiriyorum. İlk hazırladığım hamurlarıma şimdi şekil vereceğim. Diğer bir taraftan da fırınımı yüz seksen derece alt üst ayara açtım. Güzelce ısınıyor. Pidelerimi sıcak fırına koyacağım. Daha önce hazırlamış olduğum yumurtalı yoğurt karışımı bezelerin üzerine koyuyorum. Bu karışımı hamurun her yerine gelecek şekilde elimle güzelce yayıyorum. Hiç kuru bir yer kalmasın, kenarlarına dahi güzelce sürelim. Karışımı hamurun her yerine güzelce sürdükten sonra pidemize son şeklini veriyoruz. Bu tarifimde iki farklı pide tarifi hazırladım sizler için. İlk olarak parmak uçlarımla yatay olacak şekilde bastırarak şekil veriyorum. Şekil verme esnasında parmak uçlarınızın tepsiye tamamen temas ettiğinden emin olun ki pidenize güzel bir şekil vermiş olasınız. Pişme esnasında da şeklini korusun, daha güzel bir görüntüye sahip olsun. Pidelerin tamamını hazırladım. Üzerine kavrulmuş susam serpiyorum. Dilerseniz çiğ susam da kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine çörek otu serpiyorum. Tepsimiz artık fırına girmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. İlk tepsim pişmek üzere. İkinci tepsimi de hemen hazırlıyorum. Aynı şekilde dinlenen hamurların üzerine hazırladığım yumurtalı yoğurt karışımından döküyorum ve her yerine gelecek şekilde sürüyorum.
Karışımı hamurun her yerine güzelce yaydıktan sonra pideme son şeklini veriyorum. İlk olarak kenar kısımlarına bastırarak pideme şekil veriyorum. Daha sonra yine orta kısmına son şeklini vererek pidemi hazırlıyorum. Tüm pidelere şekil verdikten sonra üzerine kavrulmuş susam serpiyorum. Son olarak da çörek otu serperek pidelerimi fırına koyuyorum. İlk tepsim pişip fırından çıktıktan sonra ikinci tepsiyi fırına koyuyorum. Pideler fırından çıktıktan sonra üzerine bir bez kapatalım ve o şekilde birkaç dakika dinlendirelim. Böylelikle pidelerimiz daha yumuşak ve güzel olacak. Aynı şekilde ikinci tepsiyi de fırından çıkartıyoruz. Üzerine bir bez kapatarak birkaç dakika dinlendiriyoruz. Pidelerimiz artık servise hazır. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizlere şöyle bir de yakın çekimden göstermek istiyorum. Hem şekli hem de dokusu gerçekten çok güzel oldu. Üstelik pişme süreleri de oldukça kısa. Ortalama yirmi dakikanın içerisinde pidelerimiz pişmiş oluyor. Ben sizlere videomda iki farklı şekilde hazırladım. Dilediğiniz gibi pidelerinizi hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz bu pidelerden bolca yapıp buzluğa da koyabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp çözdürün ve ısıtın. Yeni pişmişçesine afiyetle tüketebilirsiniz. Pidelerimizin görüntüleri gerçekten çok güzel oldu. Sizlere şöyle bir de içinin dokusunu yakından göstermek istiyorum. İçlerinde hiçbir hamurlaşma yok. Dokuları gayet güzel ve gözenekli. Yumuşacık dokusu ve harika lezzetiyle nefis oldular. İnşallah sizler de denediğinizde tarifimden memnun kalacaksınız. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.